Biz savunma sanayine direkt çalışan büyük Aselsan, Roketsan, Havelsan gibi firmalarımızın, yerli ve milli firmalarımızın alt tedarikçilerine malzeme sağlamaktayız, malzeme yapmaktayız. Ürettiğimiz ürünler yüksek hassasiyetli talaşlı imalat ürünleri olup yine hidrolik sistemler, hidrolik lifler, pistonlar, boğazlar üretiyoruz, imal ediyoruz. Amacımız öncelikle yerli ve milli imkanlarla üretilen malzemelerimizi savunma sanayinde değerlendirmek, savunma sanayine kullanmak. Hedeflerimiz arasında yine yurt dışı ihracat yaparak ülkemize, milletimize katkı sağlamayı hedefliyoruz. Şu anki imalat aşamasında çalışan mühendis arkadaşlarımızla, genç mühendis arkadaşlarımızla sürekli kendimizi geliştirme, yenileme ve kalite konusunda sürekli kendimizi geliştirmekteyiz. Hedefimiz ileriki süreçlerde direkt savunma sanayi tedarikçisi olmak ve ihracat gerçekleştirmek.